Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Benim adım Asil arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir tane duyurum var arkadaşlar sizlere. Bu duyuruda arkadaşlar haftada en fazla 7, en az ise 2-3 video gelecek arkadaşlar haftada. Kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu şu an yeni kanal arkadaşlar. Her gün video yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Ne olursunuz bana güvenin arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar bana güvenin. Şimdi sizlerin huzurunuzda bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Haftada gerçekten ama gerçekten arkadaşlar yemin ederim ki en az 2, yani 1-2 video olacak yani. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bay bay. Bu önemli duyuruydu arkadaşlar, söylemedim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.